Merhaba arkadaşlar, ben Miran, yanımda da Simay var. Ali Baba'nın çiftliğini oynayacağız.
Başla bakalım Miran. Başlama tuşuna bas.
Ali Baba'nın çiftliğine hoş geldiniz. Hadi hep beraber bu çiftlikteki hayvanları tanıyalım.
Ya ateş diyecektim. Ateş diyecektim.
Evet Simay, hadi bas bakalım, hayvanları tanıyalım.
Bu hayvan nerede bulabilir misin? Kurbağa.
Aa, Miran buldu kurbağayı.
Doğru. Aferin sana.
Merhaba arkadaşlar.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Ateş dayı.
At.
Beraber
Simay atı soruyor bak. Aa, bakalım kim bulacak? Miran buldu ya.
Doğru cevap.
ben bulmadım ya.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Evet.
Tavşan.
Tavşana bas bakalım. Yetişemedin ya.
Doğru. Aferin sana.
Hadi bir dahakine bas bakalım Simay.
Bu hayvan nerede bulabilir misin? İnek.
Bas bakalım ineğe Simay.
İneğe basılıyor olmuyor.
Aa, bozulmuş mu acaba? Tamam. Tek tek basın.
Peki.
Evet, şimdi oldu.
Doğru cevap.
Evet.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Ateşte. Merhaba arkadaşlar, ben Ateş Dayı.
Tavuk.
Bugün arabama çıktı.
Ne dedi?
Tavuk dedi. Aa, bulamadınız.
Neyse, hadi başka bir soruya geçelim.
Tavuk.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Basamadığını göremiyor.
Ördek.
Ördek neredeymiş acaba?
Ya!
Doğru. Aferin sana. Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Şurada ateşte, ateşte.
Köpek.
Bravo şurada.
Köpek Simay, köpek. Ve Miran buldu.
Yanlış.
Ya.
Doğru cevap.
Ya ama git.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Hadi bir daha bakalım.
Ama git.
Kedi.
Kediye bas Simay.
Ka. Ka. Bak.
Evet.
Onukine varacağım.
Doğru.
Simay, hadi şimdi böyle gel bakalım.
Aferin sana.
Beraber Miran abinle gel.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Buraya bak, bunların üzerine gel Simay.
Civciv.
Ha?
Bunların üzerine gel. Hadi gel bakalım. Hadi beraber gelin. Hadi emeklemeye gel kızım.
Doğru cevap.
Ya.
Gelecek mi?
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Ya. Ya.
At.
Ya.
Doğru. Aferin sana.
<laughs>
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Ama ben.
Kaz.
Kaza bas Simay. Bas. Evet, bravo.
Doğru cevap.
Sen bas.
Bu hayvan nerede bulabilir misin? Ördek.
Ya.
Doğru. Aferin sana. Bu hayvan nerede bulabilir misin? İnek.
Ya.
Doğru cevap.
Evet Simay, sen kaybettin ya. Hepsini Miran buldu.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Hiç.
Tüh.
Ya.
Kurbağa.
Ben buldum.
Doğru. Aferin sana.
Ben buldum.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
Ben buldum.
Horoz.
Huruş.
Doğru cevap.
Evet çocuklar, şimdi el sallayın bakalım.
Bu hayvan nerede bulabilir misin?
El sallayın kameraya. Simay.
Eşek.
Ya
Simay el salla kızım.
eşek bulamadım.
Tamam. El salla sen şimdi.
Doğru.
El salla bakalım.
Aferin sana. Bu hayvan nerede bulabilir
Simay.
Ya ben.
misin? Kaz.
Görüşmek üzere.